Günleriniz çok olsun.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> İyi yolculuklar herkese.
Bizim neşemiz yerinde. Müziği kısalım. Şimdi Antalya dönüşü Bursa tarafı, e, Bursa'ya doğru gidiyoruz. Afyonkarahisar'a gireceğiz inşallah. Afyonkarahisar'da da yeni yol yapılıyor. Sizi yeni yollardan geçeceğim inşallah. Bu arada e, L L Serdar abimizi bilirsiniz. Bir de Alican abimiz vardı. Alican abimizi de Serdar abimizin ellerinizden öperiz. Saygılar, sevgiler abilerime. Selamlar olsun. Şimdi ne diyeceğim? Şimdi dolabı göstereyim. Alican abinin ne havuç muhabbeti vardı ya. Ha, beni de özendirdi havuca. Ben de kendime aldım havuç. Yolda da iyi oldu hakikaten. Eksik olmasın kendisi. Allah razı olsun kendisinden. Gurbet ellerde onlara sevgiler, selamlar gönderiyorum. Tabi yabancı bir yerdeler. Toprak başka, dil başka, lisan başka, insanlar başka. Zor değil işleri. Allah yardımcılar olsun onların da. Şimdi biz buralardayız. İşte bu yeni yoldan dedim geçerken size göstereyim. Hem de dedim beraber geçmiş oluruz. Şuralarda sucuk döner var, bilir misiniz bilmiyorum. Bir durmak nasip olmadı. Niye durmak nasip olmadı? Dursak dururuz da takografı bozuyoruz bu sefer de. Benim takografım dolmasına daha var, saat dokuzda dolacak. dokuza kadar şimdi burada durursam oradaki zamanı öldürecek. O yüzden durmayacağız tekrar. Sucuk dönerciler falan şurada. Fanımız da çalışıyor orada. Pöfür pöfür esiyor. Klima bildiğiniz gibi değil arkadaşlar yani. O kadar soğuk üflüyor ki eksi yirmi derece üflüyor yani. Tabi inanmadınız. İnanmayın zaten. Yok öyle bir şey çünkü. Şimdi bugün günlerden pazar. Herkes dönüş yapıyor. Tatil dönüşü. Çocuklar ne güzel oynuyorlar ya. Tatil dönüşü yapıyorlar. O yüzden trafik birazcık kalabalık. Bak görüyor musunuz? Sucuk döner mucuk döner yazıyor buralarda. Şu ileride de var aynısından. Her yere parke taş döşemişler ya. Yazık bunlara. Bunları döşeyen ustalara. Eninde sonunda yağmur yağacak, bozulacak zaten. Bedava bozulacak şey niye bu kadar para ödemişler ki, hayret bir şey değil mi? Ama sağlık olsun diyelim, biz yolumuza devam edelim. Değil mi arkadaşlar?
Bak bunlar hep sucuk dönerciler. Bakalım Allah nasip kısmet ederse artık çoluk çocuk Mahir'le geleceğiz buraya. E, Mahir yokken yemek olmaz. Ayıp olur. Evdekiler orada sebze mevze yiyecek. Biz burada et yiyeceğiz. Olmaz öyle iş. Şimdi böyle insanlara kızıyorum aslında. Yani sen çıkıyorsun ufak arabasın. Çıktın madem yürü. Benim hızımı kesme değil mi? Niye böyle yapıyorlar anlamıyorum. Bu da Cumhuriyet sucuklarının e, restoran tarzı yeri. İçine girmişliğimiz yok. Gelip geçerken hep görüyoruz işte.
Bugün de çok bonkörsünüz mesajlar açısından. Bizim için çok da zevkli bir yandan. Senden duymuş olmayın. Ee, kayınvalide, kızı, eşi Ferhat ve yeğeni Naz'la birlikte geçen hafta çıkmışlar. Bir gezmişler, bir gezmişler. Kuzey Ege'yi bitirmişler. Ve Konya'ya dönüyorlarmış. Bu gezinin de bu güzel gezide e, yanımızdaydılar efendim. Teşekkür ediyoruz. Yoldaki manzaralar da yol manzaralarını dinleyerek ayrı bir güzeldi. Çok güzel bir şarkı tüm sevdiklerimize gelsin diyorlar.
Otostopçu da vardı yolda ama ben bir, birkaç kişiyi aldım.
Gelecek
Pişman etti. O yüzden almıyorum artık.
Merve Nur Hanım.
Neredeyse arabadan bizi indirecekler yani.
Merve Nur Hanım, çok mu beklettim sizi?
Evet, biraz.
Ama kusura bakmayın, kusura bakmayın. Şarkı ne yapıyorsunuz, neredesiniz?
Şu gördünüz mü yolu? Yola inmiş.
E, Çanakkale'den Çanakkale'ye yolculuk ediyoruz.
Yine Çanakkale'de güzel bir yol. Şu anda öyle yani son iki saattir en azından bizim bildiğimiz çok kişi var şu anda yolda.
Evet, biz için bağlandık. Memleketimizde çok insan varmış.
Evet, ne güzel o zaman siz öyle bir önden hızlıca gidip karşılamalar falan planlıyorum.
Evet. <laughs>
Peki nasıl geçti? Ne yaptınız? Küçük bir gezi miydi bu?
Evet, tatil çıktık amcamlarla. E, Bartın Çapraz tarafındaydık.
Hı.
Şimdi dönüyoruz.
İyi oldu, iyi geldi. Radyoyu da kapatalım Merve Hanım.